Şu an Erbil Ankava bölgesindeyim. Burası tamamen Hristiyanların yaşadığı bir bölge. Daha önce muhtemelen Erbil'e dair bu tarz görüntüler görmemişsinizdir. Yani ben sadece et büryani söyledim ve bu tabak gerçekten çok büyük.
Nice or not?
Yeah, nice.
Yeah. You need? I have more.
Yeah,
Exactly. You say Ibrahim, come Diana, come your house.
Now we speak this, the manager we speak khali high horse very very fast. Wait, wait. Bram, Tako. ئەوەش سەرەکە حیاتم بیبە بیکەوە.
Bak resmi bırak gava resmi dagri.
Too much fast go.
Shit, shit.
Ahmed تەشەقوی دەکرد محمد no have chance. بر حي برا
Bugün bütün gün boyunca yerel birkaç arkadaşımlaydım. Onlarla kalenin orada bir kafede oturduk. Ondan sonra Sami Abdullah Parkı'na gittik. Şimdi yine Ankava bölgesindeyim. Burası daha çok Hristiyanların yaşadığı bir bölge. Yani şu mahallenin girişinden belli oluyor daha çok zaten. Hemen arkamda Efes var. Absolut var. Yani bu bölgede daha çok alkol satılıyor. Her yerde Efes'in tabelalarını görmeniz mümkün. Ankava daha çok Hristiyan nüfusun yaşadığı bir bölge olduğu için burada alkol satışı çok daha fazla. Buralar tekel sanırım. Efes yazan yerler tekel sanırım. Yani Türkiye'deki Efes'le bir bağlantısı var mı bilmiyorum ama bence bağlantılı. Hemen mahallenin girişinde haç işaretlerini görebilirsiniz. Dün otobüsteyken de bu bölgede yaşayan Suriyeli Hristiyan biriyle tanıştım. Ona doğrudan soramadım yani bu bölgede yaşayanların hepsi Hristiyan mı diye. Dolaylı yoldan sorduğumda hani bana evet çoğunluk Hristiyan dedi.
Kalenin bulunduğu bölgede daha çok Müslüman nüfus yaşıyor. Oralarda hiç 2026 yılına dair ya da Noel'e dair, yeni yıl kutlamalarına dair herhangi bir şey yoktu. Ama Ankava bölgesine geldiğim gibi her yerde 2026, Noel, Noel Baba figürleri, bir sürü şey görebilirsiniz. Yani iki mahalle arasında direkt farkı görebiliyorsunuz. Her yerde Hristiyanlığa ait figürler var. Ankava bölgesi çok daha gelişmiş duruyor bu arada, gezdiğim diğer mahallelere göre. Yani bu bölge aslında çok geniş bir bölge. Bu saatte buralarda yürümem tehlikeli mi bilmiyorum ama konuştuğum burada yaşayan arkadaşlarım herhangi bir sorun olmayacağını söyledi. O yüzden bir saat falan buradaki sokaklarda gezineceğim. Ankava bölgesinde uğramak istediğim 3 tane kilise vardı. Şu an onlar açık mı bilmiyorum ama saat bu arada şu an 6 ama hava kararmış durumda. Yani burada saat 6'dan sonra bile gece 2'ye kadar falan hayat çok canlı yani. Şu an kiliseye giderken oldukça karanlık bir sokaktan geçiyorum. Ama yani sıkıntı yok gibi hiç. Güvenlikle alakalı herhangi bir problem yok gibi.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Ziyaret etmek istediğim ilk kiliseyi buldum. Şimdi bir ara sokakta kalıyor. Arkasına da şöyle bir yılbaşı ağacı yapmışlar. Oraya doğru ilerliyorum. Kilisenin kapısında bir güvenlik vardı. Ona sordum şu an ziyaret edebilir miyim diye. Kapalı olduğunu söyledi ama bahçesinde gezinebilirsin dedi. Ben de şu an bahçesinde geziniyorum. Şöyle kilisenin kapısına doğru ilerliyorum. Hemen kilisenin girişine yine bir haç koymuşlar. Ya Ankava'ya geldiğim gibi bütün Erbil algım değişti yani. Ankava'daki Erbil bambaşka bir Erbil. Ya bu Erbil'e kadar gelmişken Ankava'ya uğramadan dönmemeniz gerekiyor. Hemen burada çok güzel bir mağara var. Şimdi bir evin bahçesinde yine Christmas süslemeleri gördüm. Çok güzel. Az önce Efes görmüştüm. Şimdi burada yine Absolut, Tekirdağ rakısı ve şöyle bir meydan gibi bir şey var. Şimdi ziyaret etmek istediğim ikinci kilisenin yanına geldim. Onu da gördüm uzaktan. Umarım açıktır. Az öncekinin içini gezemedim. Bunun içini merak ediyorum.
Ama burası da kapalı gibi duruyor, bilemedim. Şimdi soracağım. Bu kilise de şu an ziyarete kapalıymış. Yani gün içinde gelirseniz bütün bu kiliseleri ziyaret edebilirsiniz ama şu an saat 7 olmadı aslında ama kapalıymış. Ziyaret edemedim içeriği. Yine onu da dışarıdan sadece görebildim. Şimdi üçüncü bir kilise var. O üçüncü kiliseye doğru gidiyorum. Muhtemelen o da kapalıdır. Ama Ankava sokaklarında gezmeye devam edeceğim. Bir de karnım acıktı. Yemek yiyeceğim bir yer arıyorum. Ve bu bölgede alkol satışı olan yerler de vardır muhtemelen. Belki bir yerde oturup bir şeyler içerim. Şimdi ziyaret etmeyi planladığım üçüncü kilisenin oraya geldim. O da muhtemelen kapalı. Ama şansımı deneyeceğim. Burada Christmas ruhu gerçekten hani çok canlı. Hani bu Erbil'e geldiğim zaman Christmas'ı bu kadar yaşayabileceğimi düşünmüyordum. Hemen arkamda çok güzel bir dükkan var. Onu göstereceğim. Burası da yine bir Katolik kilisesi. Muhtemelen diğer kiliseler de Katolik kilisesiydi. Ama bunda özellikle Katolik diye yazdığı için, güvenli bilgi olduğu için paylaşabiliyorum. Şimdi girişini bulmam lazım. Nerede acaba? Sanırım bu taraftan giriş ama o da tamamen kapalı gibi. Bu arada hemen şöyle bir bilgi aktarayım. Yanlış hatırlamıyorsam geçen yıllarda Papa Erbil'i ziyaret etti ve burada çok büyük bir tören düzenlediler onun için. Daha çok Katolik Hristiyanlar yaşıyor çünkü burada. Az önce önden geçtiğim dükkan çok tatlış bir dükkan. Noel hediyeleri satıyorlar. Ya buradaki bütün dükkanlarda şu an hani yılbaşı teması var her yerde. Yılbaşı ağaçları, ışıklar, her yeri süslemişler. Çok güzel bir yol yapmışlar buraya. Yani geçen sene Kosova'ya gittiğimde bile hani bu kadar bir Noel hazırlığı yoktu. Olur da yolunuz Erbil'e düşerse Ankava bölgesine gelmeden kesinlikle dönmeyin. Özellikle yeni yıla girerken geldiyseniz buraya kesinlikle uğramanız lazım. Bir saattir Ankava sokaklarında geziniyorum ve inanılmaz acıktım. Şimdi bir restoran gördüm. Daha önce bir arkadaşım da önermişti burayı.
Biraz lüks duruyor ama fiyatlarını kontrol ettikten sonra belki bir şeyler yerim. Ama ne kadar lüks olursa olsun hani burası gerçekten ucuz yani. Öyle çok üst segment bir pahalılık yok. O yüzden şimdi bir şeyler atıştırmaya geldim. Damaskino diye bir yer. Yanlış okumadıysam. Shawarma fiyatını merak etmiştim. Ona bakmak istedim. Şimdi yani burada bana bir menü gösterdiler. Fiyatlar ortalama bu seviyelerde. Yani çok pahalı bir yer değil gibi. Şimdi restorana oturdum ve menüye bakmak istedim. Hani param yetecek mi diye. Çünkü çok lüks bir yere benziyordu. Ama yani fiyatlar çok da pahalı değildi. Abi zaten Kürtçe konuştuğumu duyunca hani ekstra yardımcı oldu böyle. Hani Kürtçe bir şeyler söylemeye çabalayınca bile çok mutlu oluyorlar. Shawarma denemek istedim burada. Et shawarma, çorba, bir de kola söyledim. Ondan sonra da bir tatlı yiyeceğim. Şimdi mercimek çorbam geldi. Şimdi getirdikleri bu çıtır şeylerden biraz çorbanın içine atıyorum. O şekilde tüketmem gerekiyor galiba. Biraz kuru, biraz sıcakmış ama. Biraz da limon sıkıyorum. Çok sulu bir limon. Bayağı kıtır ve güzel bir şey. Bu olayın bize de gelmesi lazım bu arada. Yani çorbanın içine ekmek doğramaktansa bu tarz kıtır güzel. Çorbası da çok güzel bu arada. 2,5 bin dinar. Yani 2 dolar bile değil yani. Çorbamı bitirdim. Şimdi etli şavarmam geldi. İstanbul'dayken sürekli Fatih Camii'nin oraya şavarma yemeye gidiyorduk ve burada da denemek istedim. Biz genelde öğrenci olduğumuz için tavuklu olanı yiyebiliyorduk ama burada param etli olana da yetiyor ve İstanbul'dakinden çok daha farklı ve gerçekten çok lezzetli. İçerisinde çünkü domates, yeşillik, Uzun zaman sonra gerçekten böyle çok beğenerek bir şey yiyorum yani. İstanbul'a döndüğüm zaman oradaki etli şavarmayı da deneyeceğim ama oradaki tarif daha farklıydı. İçine konulan sos daha ağırdı. Yani bu gerçekten çok güzeldi. Yani benim damak zevkime tamamen uydu. Oturduğum restorandaki abi de Vanlı çıktı, yani dedeleri Vanlıymış. O yüzden hesabımı ödemek istedi. Hani ben bir de onunla Kürtçe konuşmaya çabalayınca, böyle Kürtçe konuşunca <coughs> gerçekten şu ana kadar gezdiğim yerlerde ilk defa, yani Azerbaycan'dan sonra, Azerbaycan'da da Türkçe konuştuğum için ve Türkiye'den geldiğim için gerçekten çok güzel ağırlanmıştım. Yani bana çok yardımcı olan insanlar oldu. Şimdi Kürdistan'da Türkiye'den geldiğimi söyleyince zaten çok güzel karşılıyorlar ama ekstra Kürt olduğumu ve Kürtçe konuşmak istediğimi söyleyince, Kürtçe konuşunca çok daha fazla kucak açıyorlar. Yani Türkiye'den Erbil'e gelecekseniz hiçbir endişeniz olmasın. Yani Türk olmanız burada kötü karşılanmıyor. Türkiye'den geliyorsanız ve Kürtseniz gerçekten daha fazla kucak açıyorlar diyebilirim. Ankava tarafında gerçekten bir sürü kafe var, yani oturabileceğiniz bir sürü mekan var. Erbil'e geldiyseniz yani zaten buraya gelmeniz gerekiyor yani. Onun dışında canlı bir yer var mı bilmiyorum. Şimdi otele girmeden önce hemen otelimin yanında bir kafe gördüm. Burada bir şeyler içtikten sonra otelime gideceğim ve videoyu burada bitireceğim. Mekana giremedim çünkü rezervasyon sistemiyle çalışıyormuş. Adam da bana böyle böyle yapıyor, ismin var mı diye, yok dedim. Galiba şu an en lüks bölgedeyim, o yüzden sadece rezervasyonla alıyorlar. Christmas coşkusu burada da devam ediyor. Tren yapmışlar buraya da. Şimdi yanlışlıkla otelimin oraya geldim. Gelmişken otele gireceğim, içeride bir şeyler içerim. Yani kafe arayamam bu saatte daha fazla. Erbil'de şaşırdığım şeylerden bir tanesi de bir abinin asansörde sigara içtiğini gördüm. Yani her yerde sigara içebiliyorsunuz burada. Hiç kapalı alanlarda dahi.
We give you back. We give you back money. What do you want to search, for example? iPhone.
Dün şavarma yediğim yere biryani yemek için geldim. Ve gelmişken et biryani yiyeyim dedim ama sanırım yani 2-3 kişilik bir biryani bu. Bunu tek başıma bitiremeyeceğim gibi, çok fazla büyük. Yani ben sadece et biryani söyledim ve bu tabak gerçekten çok büyük. Yanında gelenler de bezeleri zaten. Ama bayağı büyük.
Yanlışlıkla çok fazla büyük bir biryani sipariş ettim. Şimdi onu yani şöyle tabağıma alıyorum ve yine çok fazla. Şimdi hepsinden alacağım. Çok güzel. Eti yumuşacık ve pilavı da çok güzel. Yanında da bir sürü ikram verdiler. Fasulye ve bir iki tane meze var. Yani bu benim tabağım ve gelen tabak bu şekilde kocaman. Kuru fasulye, salata, şöyle bir domatesli sos var. Bu da cacığa benziyor ama çok güzel. Tadı çok güzel. Katı bir cacık gibi.